Tünaydın, <laughs> tünaydın. Özlem Hanım sanırım ilk gördüğüm isim değil mi? Özlem diye <laughs> düşünüyorum. Tünaydın, tünaydın, günaydın diyeceğim hatta ama öğlen oldu artık. Tünaydın diyorum. Nasılsınız? Evet, yeni yıla başladık bile. Yeni yılın ilk günleri hızlıca ilerlemeye başladı bile. Canımsınız, canımsınız. Geç oldu, güç olmasın. Hayırlı kandiller olsun herkese. Hepimizin kandili mübarek olsun. Aslında niyetim böyle akşam canlı yayınıydı bugün ama öğrendim ki akşam seanslarım <laughs> karşılıklı karşılıklı Sonay Hanımcığım öpüyorum. Hepinize öyle. Akşam doluymuş. O yüzden dedim aradaki boşluk demeden <laughs> biz buluşalım, özleştik de. Canımsınız. Karşılıklı karşılıklı günümüz güzel, huzurlu, bereketli, sağlıklı, şifalı, enerjik geçsin. Ben 5.30'dan beri ayaktayım. İlk seansım 6'daydı. Yılın ilk yayını. Evet, doğru söylüyorsunuz. İlk yayını hayır, huzur. İlk yayını kandile de denk gelmesi ayrıca bir güzel oldu. Yasemin Hanımcığım, gördüğüm göremediğim herkese de, Filiz Hanımcığım, Özlem Hanımcığım, herkese güzel latte ayağımın altında. <laughs> Sağ ol bir tane. <laughs> Koltuğu hareket ettiriyorum ya, tam böyle koltuğun ayağının yanında duruyor. Korkuyorum bir şey olacak diye. O yüzden şimdi tam karşımda hareket etti kapıya doğru. Rahatladım şimdi. Mutlu seneler olsun, hayırlı kandiller olsun, güzel bir yıl olsun. Başladık, artık içindeyiz, artık yaşama vakti. O kadar konuştuk, yeni yıla şöyle giriyoruz, böyle giriyoruz. Şanslı yılı başlattık, bereketli yılı başlattık, şimdi içindeyiz. Şansımız ama gerçekten yeni yılda da farkındaysanız böyle güneş daha güzel doğuyor, enerjisi daha güzel, frekans daha güzel başlamadı mı? Ben öyle hissediyorum en azından. Ya da zihnimi o kadar adapte ettim ki enerjiyi öyle alıyorum, enerji bedenimi öyle söyleyeyim, öyle de hissediyorum. <laughs> Evet, hepimize mutlu seneler, güzel seneler olsun. Evet, bu sene böyle olsun. <laughs> Kanatları olsun değil mi? <laughs> Mutlu, sağlıklı, huzurlu, hayırlı kandiller. Küçüklerin gözlerinden, büyüklerin ellerinden, hepinizin o güzel kalbinden öpüyorum. Rabbim avuçlarımızda biriktirdiğimiz ne varsa önce şifalandırsın, önce hayra çevirsin, önce güzelleştirsin, ondan sonra yolculuğumuza nasip etsin diye biz niyetimizi edelim. Güzel kandillerimiz olsun. Bugün güzel dualara gidelim, güzel niyetlerde bulunalım ki kapıların açık olduğu bugün de bizim de dualarımızın makbul olduğu gün olsun inşallah. Şükür olsun, hamdolsun. Hani Rabbimin verdiklerinin Gerçekten hepimizin yaşamında, kendi adıma en azından haddi hesabı yok görebilirsem eğer, görebildiklerime binlerce şükürler olsun. Görebileceklerimin ya da görmeye niyet ettiklerimin aslında o vizyonu, o background'ı, o zihin yapısı da hayrı olanı, zihnim o genişliği, o idrakı, o kendine geliştirmeyi de nasip kılsın inşallah diyorum. Dua ederken, kalbimizi genişletirken, ruhumuzu hafifletirken enerji bedenimizde de ilme bilme doğru yer ayırdığımız, kendimizi güçlendirdiğimiz, benim canım Serap Hanım'ın elleriyle yaptığı bakın kitap ayracım, çok da severek kullanıyorum. İlimle bilimi doğru kullandığımız, sevgiyi doğru aldığımız, doğru yerde gözümüzü kapattığımızda, yüreğimizi Rabbimle buluşturduğumuzda, gözümüzü açtığımızda, aklımızı, zihnimizi, fikrimizi doğru enerjiyle birleştirdiğimizde inanın yol da çok güzel, yolculuk da çok güzel. İkisini birbiriyle karıştırmadan kalp huzurunu beraber yol aldırabilene bin şükür olsun diyorum. Canımsınız, karşılıklı günümüzü güzelleştirelim. Bu mübarek kandil gününde Rabbimin o açık kapılarından rahmetimizi aşkla, güzellikle alalım. Dualarımızı doğru yapalım ama bu dualarımız, tekrar ediyorum, Rabbimin bizim duamıza ihtiyacı yok. O dualar Rabbim vesile kılsın, aracımız olsun, vesilemiz olsun, yolumuzu açan olsun, farkındalığımızı arttıran olsun, emeklerimize aşkla yürüten olsun, evlatları sevgiyle, coşkuyla, huzurla ayakta tutan olsun diye niyetimizi edelim. Çünkü bu yol kıymetli bir yol. Bize de çok kıymetli bir yol hediye edildi aslında. Ders çalışmak için. Ders çalışmak için şöyle, nefes egzersizi yapın, niyetlerinizi edin, dualarınızı edin. Dışarı çıkıp derin nefes alıp oksijeni bedeninize doğru depolayın. Ondan sonra zihninizi odaklayıp ondan sonra derse oturun. İnanın çok kıymetli. Zaten şu anda günümüzün en büyük sorunu odaklanma, konsantrasyon. Çünkü zihin kısa süreli şeritlere çok alıştı. İşte telefonda işte reels atlamalar, işte kısa süreli izlediğimiz şeyler, görüntülere beyin o kadar çok entegre olup alışıyor ki bakın artık uzun süreli bir şeye konsantre olmak gittikçe zorlaşmaya başladı çocuklar için de. Keza bu büyükler için de, siz kendinizde de yaşıyorsunuzdur. Okuduğunuz kitaba uzun süre, eskiden bir kitaba başlayıp bazen yarıladığımız olurdu. Şimdi o eski konsantrasyonu yaşamak gerçekten kolay değil. Çünkü beynin kısa süreli entegreleri bize engel oluyor.
Bir tane böyle ekranın durduğu yerde kocaman bir huzur istiyorum yazısı var. <laughs> Huzur bu işin temel taşı, gerçekten kalp taşı, ruh taşı diyebilirim. Huzur göğsümüze koyabileceğimiz en büyük hazine. O oldu mu zaten her şey oluyor, emin olun. Onu yakalayabilmek çok önemli. Tabii onu yakalayabilmek için de hani huzur bir sahnenin içinde değil, göğüs kafesimizde gördüklerimize, baktıklarımıza yapacağımız yorumun doğru idrakında. Hani kim için huzur işte ne bileyim ormanın içinde bir ev, sessiz bir ortam, kuşlar, kelebekler, kimin içinde deniz kenarı, sahil vesaire değil. Huzur yaşadığımız durumu başladık. <laughs> Canımsınız. Huzur ne? Yaşadığımız anı, durumu, koşulu, duyduklarımızı enerji bedenimizde doğru harmanlayıp bize ait olan zamanı doğru yönetmek aslında. Huzur bu. Çünkü yaşam bir bütün. Ben hayatı öteleyenlerden olmamayı seçiyorum. Ben hayatı aşkla yaşayanlardan olmayı seçiyorum. Bu kelimeyi çok içinizde güçlü tekrar edin. Hayatı yaşayanlardan olmayı seçiyorum. Şu anda maalesef hayatı sonralara saklayan çok insan var. Parayı sonraya saklayan, hayatı sonraya saklayan, hayalleri sonraya saklayan, umutları sonraya saklayan ama hayatın sonrası var mı yok mu bilmiyoruz tabii ki. Dilerim saklayanlar o vakit geldiğinde çok geç olmaz. Çok yaşlıyla seans yaptığımda hepsinden duyduğum ortak şey: keşke zamanında şunu daha çok yapsaydım, keşke daha çok hissetseydim, daha çok sarılsaydım, daha çok koşsaydım, daha çok yeseydim, daha çok yer görseydim. O yüzden lütfen şimdi etrafınızda, iş yerinizde, ailenizde, şimdi anne babalar yaşlanınca çocuklaşırlar, bunu unutmayın. İnsanlar evrimsel teoriyle yaşıyor. İşte büyük çocuk, büyüme ve tekrar çocuklaşma, tekrar çocuklaşıp diğer aleme göç etme sırasıyla gidenler için. O yüzden yaşlıların bazen bizden istedikleri o çocuk ruhlarına kızmadan, kırılmadan, incinmeden doğru yönetebilmek de bizim bir parçamız olmalı. Bazen seanslarda işte anne babasından serzenişte bulunanlar vesaire çok geliyor. Onlar bizim atamız, dünyaya gelme nedenlerimiz. Sınavlar başka bir şey ama onlara duyulan sevgi başka bir yerde kalmalı diye düşünüyorum. Bakın bu da çok ayrı bir konu. Çok irdelenmesi ve içinden çok şey çıkabilecek bir konu. Evet, şimdi kahveden bir yudum alıp bir de tabii çok alakasız bir yerden <laughs> aklıma gelmişken de söylemem gereken bir şey var.
Bugün kandil gününde ne okumalıyım diye soranlara da söyleyeyim. Ben kendi adıma, ben önce duadan ziyade öncelikle o gözleri kapatıp Yaradan'la kalp bağını kurmak. Gerçekten göğsümü ona açmak, yaşadıklarımı, yaşamak istediklerimi, yaşayamadıklarımı Rabbimden işaretler istemek, yol istemek, yanlışlarım için af dilemek, yolum için şifa dilemek. Aslında kandil gününde göğsün en güzel ferahlatanı şifası. O huzuru, o nuru bedenime istemek en keyiflisi. Okuduğum duaları da hep derim ki Allah'ım okuduğum, dilim döndü, yapabildiğim ne varsa vesile kıl ki kalkanım olsun, günümü şifalandıran olsun, rahmetim olsun. Bu açık kapıların olduğu günde rahmet dağıtıldığı, melekelerin yeryüzünde şifa dağıttığı bu günde ben de yolculuğumda bazen göremediğim, idrakımın yetmediği şifayı almayı, görebildiklerim ama korkup adım atamadıklarımın adımını atabilmeyi, farkındalığımı arttırmaya niyet ediyorum. Evet, kandil günleri gerçekten çok kıymetli ve özel günler. Birazdan kandil niyetimizi de yapacağız Allah'ın izniyle. Tabii gönül istedi dediğim gibi akşam yapayım ama nasibimiz bu sabahaymış. Sevgiyle beraber yapacağız. Şimdi ben sabahtan beri harita yaptım. Yeni yılın işte ilk haritaları, seansları. Tabii bir şey var üzerimde 5.30'dan beri konuşmanın ama siz beni biliyorsunuz, anlıyorsunuz. Allah'ın izniyle birbirimizin duasında güç olmaya da niyet ediyorum. Şimdi kitaptan yapmayalım bugün. Kandil olduğu için akışa bırakalım istiyorum. O yüzden önce bir üç İhlas, bir Fatiha okuyup müziği açacağım arkasından. Rabbim neyi nasip ederse şu anda izleyen, sonrasında izleyecek her zerrenin hayrına kelimeler dökülsün, ruhumuzun şifası olsun diye ben niyet edeceğim. Evet, bana eşlik etmek isteyenler duaya eşlik edebilirler üç İhlas bir Fatiha'yla. Evet. Müziğimizi de açtık. Şimdi 4 güçlü derin nefesle başlayalım. Yavaşça alalım ilk nefesi. Ve 2 ve 3 Ve 4. Şimdi bütün bedeninizi yavaş yavaş gevşek bırakın. Düşüncelerinizi rahatlatın. Zihninizi rahatlatın, omurganızı rahatlatın, her zerrenizi rahatlatın. Bütün bedeninizin sakinleştiğini hissedin, rahatladığınızı hissedin. Omurganızı, göğüs kafesinizi, kaslarınızı, her zerrenizin rahatladığını hissedin. Ve bembeyaz, kocaman bir kuşun bedeninde olduğunu hayal edin. Kollarınız onun kanatları, gövdeniz onun gövdesi, yüzünüz onun yüzü oluyor. Ve karşınızda uçsuz bucaksız, masmavi bir gökyüzü var. Şimdi o gökyüzüne doğru, Rabbime doğru, huzuruna, hayrına, şifasına doğru, üzerinizdeki yükleri atmaya, yeniden doğmaya, yeni günü yeniden başlatmaya, ruhunuzdaki yorgunlukları teslim etmeye, bu mübarek günde hayrı olanı, şifa olanı, rahmet olanı enerji bedeninize almaya yukarı doğru uçtuğunuzu hayal edin. O masmavi gökyüzünde durmadan özgürce daha yukarıya uçuyorsunuz ve daha yukarıya. Hiç durmadan daha yukarıya. Süzülüyorsunuz gökyüzünde. Büyük büyük daireler çiziyorsunuz daha yukarıya ve daha yukarıya. Kaygılarınızın, korkularınızın içinden geçiyorsunuz. Olmazların, öfkelerin, atamadıklarınızın, yorgunluklarınızın, unutamadıklarınızın içinden geçip o temiz olana, rahmani kata, şifa kata daha yukarıya ve daha yukarıya uçuyorsunuz. Hiç durmadan daha yukarıya ve daha yukarıya. Ve şimdi yavaşça o bembeyaz alana giriyor bedeniniz. Her yer ışıklar içinde, her yer nurlar içinde. Bırakıyorsunuz bedeninizi yeni doğmuş bir bebek gibi, ana rahmine düşmüş bir cenin gibi o bembeyaz bulutların üzerine bırakıyorsunuz bedeninizi ve teslim oluyorsunuz Rabbime. Yeri göğü yaradan Rabbime, şifayı veren, yolu gösteren, kapıları açan Rabbime. Rabbim sen çok büyüksün. Her şeye kadirsin Allah'ım, görensin, bilensin, duyansın, şifasın, nursun, haksın, hüdasın Allah'ım. Bu mübarek kandil gününde kapıların açık olduğu, rahmetin yağdığı, avuçların şifa bulduğu, göğüslerin ferahladığı bu mübarek günde Rabbim sen dualarımızı makbul saydığın, Şifalandırdığın, huzura erdirdiğin, yollarını açtığın, hayra çevirdiğin kullarından eyle. Günümüzün şifasına, ömrümüzün şifasına, yolumuzun şifasına, kalbimizin huzuruna rahmet eyle. Ve Rabbimden diliyorum ve Rabbimden istiyorum ki bu mübarek günde tüm yükselmiş üstadlardan, ışık elçilerinden, dua hadimlerinden, ezanlardan, evliyalardan, semaya açılmış avuçlardan, peygamberlerin rahmetinden, erenlerin hikmetinden, yerden, gökten, Rahman'dan, Rahim'den, 99 isminden Rabbim vesile kılsın. Yeryüzüne inmiş melaikeler avuçlarımızdan tutsun ki bu mübarek günde kimin yolculuğunda, yolunda berekete dair sıkıntısı varsa, işinde, iş yeriyle ilgili, yolculuğun kalanıyla ilgili, gelecek korkusuyla ilgili, umutsuzlukla ilgili, yoklukla ilgili, Rabbim vesile kılsın dualarını, elçilerini, evliyalarını, bereket niyetine okunmuş bütün ayetlerin, hadislerin şifasını, yol açılsın, yolculuk şifalansın. Rabbimin Ya Rezzak ismi şifa vesilesi olsun, rızık rahmet olsun yağsın, yeni hayırlı kapılar açılsın, bütün engeller dağılsın, gani gani akan bereket, rahmet, her zerrenin şifası olsun. Ve Rabbim vesile kılsın ki bu mübarek günde kim evinde, hanesinde, yolunda, izinde, şimdi şu anda hastalıkla ilgili, ağrı sızıyla ilgili sıkıntı çekiyorsa, cefa çekiyorsa, kalbi yüreği dardaysa, avuçları duadaysa, Rabbim vesile kılsın. Şifa niyetine okunmuş bütün hadislerden, ayetlerden Rahman Rahim vesile olsun, gökten yağmur gibi rahmet yağsın. Bütün hastaların kalbine, yüreğine, bedenine, hücrelerine, DNA'larına şifa kılsın ki peygamberlerin rahmetinden, erenlerin hikmetinden o bedenlere şifa olsun. Şükür sevinci bedenlerin dua vesilesi olsun. Ve niyet ediyorum Rabbimden şimdi şu anda yolunda, evinde, işinde, yolculuğunda, kalbinde yorgunluk hisseden, hanesinde yalnızlık hisseden, bu yolculukta başını yastığa tek koyan, yol arkadaşını bekleyen, yolculuğunda mutsuz olan, Eksik olan, göğsü acıyan, yarım hisseden kim varsa, şifalanmasını bekleyen kim varsa Rabbim yetiştirsin yardımını, sevgi için, mutluluk için edilmiş bütün dualardan, semaya açılmış avuçlardan, Ya Vedud isminden, Ya Cami isminden, Meryem suresinden, hayra okunmuş dualardan Rabbim vesilesini kılsın ki, şifa bekleyenlerin şifası, yol arkadaşı, gönül sırdaşı, ömürlük olanı, göğsünde huzuru taşıyanı, sadakati sevgiyi bileni, yolunda dimdik durabilecek olanı, sınavlarını vermiş, ruhunda o eminliği taşıyacak olanı Rabbim yol arkadaşı, ömür sırdaşı, huzur arkadaşı vesile kılsın. Maddi manevi kapılar açılsın konuşabilmenin, sarılabilmenin, dertleşebilmenin, birbirini tamamlamanın, susarak duymanın, bakarak sevmenin hissini Rabbim gönüllere düşürsün. Siz varsanız sizin gibilerin kapısı yolunuza açılsın. Yollarınız birleşsin, bütün engelleriniz kalksın. Geçmiş korkularınızdan, yaşanmışlıklarınızdan, duyduklarınızdan, işittiklerinizden, bloke ettiğiniz ne varsa aura bedeninizde, sevgiye dair, sevgisizliğe dair, güvenmeye dair, yolun umuduna dair, boğazınızdaki bütün yumruları, kalbinizdeki ağrıları, sırtınızdaki yükleri Rabbim teker teker alsın sizden bu mübarek günde. Secde görmüş bütün alınların şifası, şifanız olsun. Kalbinize müjdeli haberler de olsun. Hayrı olanı, huzuru bileni, bu eli sıkı sıkı tutacak olanı, kalpten dinleyip gözlere bakacak olanı, huzur arkadaşı, yol arkadaşı, ömür sırdaşı saydırsın Rabbim. Bereketiyle, şifasıyla, nuruyla, huzuruyla. Ve şimdi bugünümüzde bir kere daha sirkelenmeyi, bu mübarek günde çocuklara dokunmayı, o dilsiz canlıların gözlerindeki ışık olmayı, verebilmeyi, alabilmenin hikmetine nail olmayı, göğsün ferahlığını, kalbin rahatlığını, avuçların duasını alnı gökyüzüne kaldırmayı. Şimdi bütün bedeninize aksın bu şifa. Rabbim duysun, ezanlar şahit olsun. Yeryüzüne inmiş melaikeler hepimizin vesilesi olsun. Bu mübarek günde bir kere daha açılsın bütün kapılar hanemize, göğsümüze, işimize, yolumuza. Şerli ne varsa nazarla, gözle, hasetle, büyüyle, tılsımla, karanlıkla yolumuza isabet etmiş, yolculuğumuzu kapatmış.
Göz kapaklarımızı ağırlaştırmış, yolumuzdan alıkoymuş. Engel vesile olan ne varsa ezanlar şahit olsun, evliyalar koşsun, yolumuz şifalansın, hepsi bertaraf olsun. Kalkanımız duadan olsun, inancımız tam olsun, dimdik durmayı, güçlü olmayı, kendini geliştirmeyi, idrakta kalmayı, farkındalığın gücüne ermeyi, kendini doğru ifade etmeyi, ben varım demenin gücü bu yeni yılın ilk günlerinde, yeni yazacağınız kitap gibi, bu yazarlık deneyiminde 365 günlük bir kitap yazacağız. Daha ilk sayfalarındayız. Coşkuyu eksik etmeyin, sevgiyi eksik etmeyin, huzuru eksik etmeyin. Detayları kaçırmayın. İçinden geçin. Okurken satırları yakalayın. Size ait anlar koyun. Tadına varın. Bazen ayaklarınızı uzatın, bazen gözlerinizi kapatın. Bazen sevgiye sarılın, sevdiklerinizi ihmal etmeyin. Beni dualarınızda eksik etmeyin. Bu muhteşem enerji vesilesi Rabbimden olsun. Daim bütün gün bedenimizin şifası, koruyanı, kalkanı olsun. Bolluğumuz, bereketimiz olsun, açık kapılarımız olsun. Rahman Rahim vesilemiz olsun. Müjdeli haberlerimiz kapılarımızın açılmasına vesile olsun. Kendinize çok güzel bakın, güzel davranın. Güzel haberlerinizle, bana o müjdelerinizle şifa vesilesi olun. Dualarınızı eksik etmeyin. Allah'ıma emanet olun. Hoşça kalın. Aşkla kalın.